Tüm şehitlerin annesi, babası ve kardeşleri olan sevgili Durağanlılar, kıymetli misafirler, belki de üzerlerinde tapulu bir karış toprakları olmadığı halde bu topraklar, bu bayrak ve bu millet için haince bir pusuda canını feda eden 12 yiğidimiz için dün ülkemizin çeşitli köşelerinde cenaze merasimleri yapıldı.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez! Şehitler ölmez, vatan bölünmez! Şehitler ölmez, vatan bölünmez! Şehitler ölmez!
Asırlara, yüzyıllara damgasını vuran bir milletin sayısı unutulmuş şehitlerinden 12 tanesini daha son yolculuğuna uğurlarken onlar için söylenecek çok fazla bir şey bulamıyorum. Onlar makamların en şereflisiyle müşerref oldular. O makam ki her Müslüman Türk'ün yüreğinde yanmakta, ancak herkese de nasip olmamaktadır. Kahraman şehitlerimizin kahraman ebeveynleri, sizin yüreğinize düşen ateşi bizim söndürmemiz mümkün değil. Sizin acınıza tercüman olmamız da imkansızdır. Biliyoruz ki bizim gözümüzden yaş, sizin gözünüzden kan damlamaktadır. Ama
kahrolsun PKK, kahrolsun PKK, kahrolsun PKK, kahrolsun PKK.
Ama üzülmeyin, yanmayın, yakılmayın. Siz ki bir değil, binlerce şehidin anası babası oldunuz. Artık her Türk'ün yüreğinde bir abide, 20 yaşında soldurduğunuz gülleriniz için kan damlayan gözyaşlarınızla geride kalanlara hayat veren bir çağlayan oldunuz. Gününüz mukaddes, düğününüz mübarek olsun.
Her Türk asker var, her Türk asker var, her Türk asker var, her Türk.
Sevgili Durağanlılar, Ramazan ayının mübarek bir gecesinde kaybettiğimiz 17 şehidimizin acısı bütün tazeliğiyle yüreklerimizi yakarken pazar günü sabah saatlerinde televizyon kanallarına düşen 12 Mehmetçiğin şehit olduğu haberleri üzerine yüreklerimiz bir kere daha yangın yerine döndü. Tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, yüce Türk milletine başsağlığı, sabırlar diliyorum.
Askere uzana.
Eller kurusun. Askere uzanan eller kurusun. Askere uzanan eller kurusun.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Bu toprakları bedelini ödeyerek vatan yaptık. Vatan olarak kaldığı sürece istediği bedeli de ödemeye devam edeceğiz. Bacası tüten en son hane sönünceye kadar bu bizim namus borcumuzdur. Hiç kimsenin bundan zerre kadar şüphesi olmasın.
Yıldıramaz bizleri, Apo'nun pişeri. Yıldıramaz bizleri, Apo'nun.
Bu millet gerektiğinde kadını erkeği, çoluğu çocuğu, yaşlısı gencisiyle 7'den 70'e hepsi bir nefer olacak millettir. Ancak bu defaki kavga başka. Bu bir savaş değil. Bu kalleşler, hainler, şerefsizler ile namus mazlumun kavgasıdır. İçimizdeki satılmışlarla Türk milletinin kavgasıdır.
PKK dinlesin, vur vur dinlesin, PKK dinlesin, vur vur.
Kardeşi kardeşe kırdırmak isteyen iki yüzlülerle Mehmetçiğin kavgasıdır. Tarihte varoluşundan bu yana birlikte yaşayan iki kardeşi birbirine kırdırmak, Türk'ün yurdunu parçalamak isteyenlerle Türk milletinin kavgasıdır. PKK denilen satılmış sabuncular güruhu ile bu toprakları bizim gibi vatan bellemiş, uğruna yüzyıllarca savaşmış, şehitler, gaziler vermiş Kürt kardeşlerimizi birbirinden ayırmamız gerekir.
Kardeşim PKK, kardeşim Kürt, Türk kardeşim PKK, kardeşim Kürt, Türk kardeşim.
İnanıyorum ki bizler bu vatanı ne kadar seviyorsak bu kardeşlerimiz de o kadar seviyor. Bu konuda hassas olalım, dikkatli olalım, heyecanımıza yenik düşmeyelim, masum insanları mahkum etmeyelim, kardeşliğimize kastedenlerin oyununa gelmeyelim. Kardeşi kardeşe düşman etmeyelim. Bugüne kadar bu cennet vatanımızdaki birlik, beraberlik ve huzurumuza dinamit koymak isteyen, bütünlüğümüzü parçalamak isteyenleri bu millet geçmişte nasıl bertaraf ettiyse inşallah bu belayı da atlatacak, hainlere gereken cevabı mutlaka verecektir.
Şehitler ölmez, vatan.